Merhaba sanatseverler, tarih meraklıları ve ilham peşinde koşanlar. Hayata iz bırakan Bin İnsan serimizin yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün, kuralları sadece öğrenmekle kalmayıp, bir sanatçı gibi yıkmayı başaran, sanata bakış açımızı sonsuza dek değiştiren bir dehanın, Pablo Picasso'nun hikayesine dalıyoruz. Fırça sesleri eşliğinde, renklerin dans ettiği bu yolculukta bize katılmaya hazır olun. Müziğin yükselişi ve fırça darbesi efektiyle, kuralları bir profesyonel gibi öğren, sonra bir sanatçı gibi yık. Bu sözler, bugün konuşacağımız efsanevi isme ait: Pablo Picasso. O, sadece resim yapmadı dostlar, resmin anlamını yeniden yazdı. Sanatı kalıplardan kurtardı, sınırları yerle bir etti ve bize dünyayı bambaşka, daha özgür gözlerle görmeyi öğretti. Peki, bu büyük deha nasıl bir çocuktu? Gelin, zaman makinesiyle İspanya'nın güneşli Malaga kentine 1881 yılına gidelim. Küçük Pablo, daha 7 yaşındayken babası, kendisi de bir ressam olan Don Jose Ruiz y Blasco'dan dersler almaya başladı. Annesi, ilk kelimesi Piz, yani lapis, kalem oldu, derdi. Bu, onun kaderinin ne kadar erken çizildiğinin bir kanıtı gibiydi. Küçük Pablo o kadar yetenekli, o kadar gözlemciydi ki, babası bir gün kendi fırçasını ona bırakarak şöyle dedi: "Artık senden daha iyi resim yapamam." Düşünsenize, bir babanın evladına duyduğu bu gurur ve hayranlık. Picasso'nun çocukluğu renk, çizgi ve hayal gücüyle doluydu. O, sadece gözünün gördüğünü değil, ruhunun hissettiğini tuvallere aktarmayı seçti. Bu, onun ileride sanat dünyasını sarsacak devrimlerinin ilk tohumlarıydı. Müzik hafifçe hüzünlü bir tona bürünür. Ama her parlak başlangıç gibi, Picasso'nun hayatında da zorlu dönemler oldu. Gençlik yıllarında yaşadığı yoksulluk, İspanya'daki siyasi çalkantılar ve yakın arkadaşının intiharı gibi derin kayıplar onun sanatına işledi. Bu döneme Mavi Dönem adını verdiğimiz hüzünlü ve melankolik bir atmosfer hakim oldu. 1901-1904 yılları arasında eserlerinde soğuk tonlar, mavinin ve yeşilin farklı tonları öne çıktı. Resmettiği insanlar genelde yoksul, yalnız ve hüzünlüydü. Dilenciler, körler, anneler, her biri insanlık durumunun acı bir portresiydi. Sanki renkler duyguların sessiz dili haline gelmişti. Picasso'nun kendi ifadesiyle mavi benim sessizliğimdi. Bu dönem onun insan ruhunun derinliklerine inme yeteneğinin bir kanıtıydı. Ancak Picasso sadece hüzünde kalacak bir sanatçı değildi. Hayat tıpkı bir palet gibi yeniden renk kazandı. Ve Picasso yepyeni bir dünyanın kapısını ardına kadar araladı. Müzik biraz daha canlı, merak uyandıran bir tona geçer.
1904'te Paris'e taşınmasıyla birlikte Mavi dönemin soğuk tonları yavaş yavaş yerini daha sıcak renklere, pembe ve turuncu tonlarına bıraktı. Bu, pembe dönem olarak adlandırıldı. Bu dönemde sirk sanatçıları, akrobatlar ve boğa güreşçileri gibi figürleri resmetti. Ama asıl büyük sıçrama, Paris'in entelektüel ve sanatsal atmosferinde, arkadaşı Georges Braque ile yürüttüğü derin sohbetlerde gizliydi. Gerçeği farklı açılardan görmek fikri, aklına adeta bir tohum gibi ekildi. Ve bu tohum, 1907 yılında sanat tarihinin akışını sonsuza dek değiştirecek bir şaheserle çiçek açtı. Avignonlu Kadınlar. Bu tablo o güne kadar kabul görmüş tüm sanat kurallarını altüst etti. Figürler parçalanmış, perspektifler iç içe geçmişti. Artık nesneler tek bir açıdan değil, aynı anda farklı açılardan gösteriliyordu. Kübizm doğmuştu. Bu akım sanatı gerçeği taklit etme görevinden kurtardı. Artık sanat gerçeği sorguluyordu, onu yeniden yorumluyordu. Picasso'nun dediği gibi gerçeği bulmak için şekilleri kırmak gerekir. Kübizm, modern sanatın kapılarını ardına kadar açan, çığır açan bir hareketti. Bu sadece bir resim tekniği değil, bir düşünce devrimiydi. Müzik daha epik ve dramatik bir hal alır. Picasso'nun dehası sadece estetik kaygılarla sınırlı değildi. O, sanatını insanlığın en derin acılarını ve umutlarını ifade etmek için de kullandı. 1937 yılına geldiğimizde İspanya İç Savaşı tüm şiddetiyle devam ediyordu. Nazi Almanyası ve Faşist İtalya'nın desteğiyle General Franco kuvvetleri Guernica kasabasını bombaladı. Bu korkunç olay, sivil halka yönelik tarihin ilk geniş çaplı hava saldırılarından biriydi. Picasso bu vahşete kayıtsız kalamadı. O, bu insanlık dışı saldırının acısını, çığlıklarını ve kaosu devasa bir tuvale döktü, Guernica. Siyah, beyaz ve gri tonlarında, acı çeken insanlar, ölen atlar, yanan evler. Her fırça darbesi, savaşın dehşetini ve insanlığın çaresizliğini haykırıyordu. Guernica, artık sadece bir tablo değil, savaş karşıtı hareketlerin, barış arayışının ve insan haklarının evrensel bir sembolü haline geldi. Picasso, bu eseriyle "Sanat, savaşa karşı bir silahtır" sözünün canlı bir kanıtını sundu. Sanatın sadece güzel olanı değil, çirkin olanı, acı verenleri ve adaletsizliği de dile getirebileceğini tüm dünyaya gösterdi. Müzik tekrar daha umutlu ve neşeli bir tona döner. Picasso'nun yaşamı sadece birkaç akım veya birkaç başyapıtla sınırlı değildi. O, 20. yüzyılın sanat anlayışını baştan sona değiştiren, dönüştüren bir güçtü. Yaşamı boyunca tam 50 binden fazla eser üretti. Evet, yanlış duymadınız, 50 bin. Resim, heykel, seramik, gravür, çizim. Her biri farklı bir Picasso barındırıyordu. O, sanatın tek bir yüze, tek bir stile sahip olmadığını kanıtladı. Sürekli kendini yeniledi, denedi, keşfetti.
Afrika sanatından ilham aldı, kolajı icat etti, seramikleri yeni bir boyut kazandırdı. Her zaman ileriye baktı, asla durmadı. Kendi ifadesiyle, "Ben aramayı bırakmadım çünkü sanat asla bitmeyen bir keşiftir." Picasso, ardında sadece sayısız eser bırakmadı, aynı zamanda sanatın ne anlama geldiğine dair sonsuz bir miras bıraktı. O, bize cesur olmayı, kalıpları kırmayı, kendi sesimizi bulmayı öğretti. Sanatın sadece galerilerde asılı duran nesnelerden ibaret olmadığını, aynı zamanda bir düşünce biçimi, bir ifade özgürlüğü ve hatta bir direniş aracı olduğunu gösterdi. Onun hikayesi, yaratıcılığın ve değişimin gücünün bir manifestosu. Bugün bile müzelerdeki eserleri, sokaklardaki grafitiler, modern tasarımlar, hepsi Picasso'nun o devrimci ruhundan izler taşıyor. Müzik coşkulu bir şekilde yükselir ve sonra hafifçe diner. Hem sevgili dostlar, Pablo Picasso'nun bu ilham verici hikayesiyle, sanatın sadece estetik bir keyif değil, aynı zamanda hayatı ve dünyayı anlama biçimimizi derinden etkileyen güçlü bir araç olduğunu bir kez daha anladık. O, sanatı değiştirmedi, sanatın anlamını yeniden yarattı. Ve bu, hepimiz için bir ders niteliğinde, hayatta kuralları öğrenin ama asla bir sanatçı gibi onları kırmaktan, kendi yolunuzu çizmekten korkmayın. Umarız bu bölüm size ilham vermiştir. Hayata iz bırakan 1000 İnsan serimizin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda Picasso hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Unutmayın, sanat ruhun gizli dilidir. Kendinize iyi bakın, yaratıcılıkla kalın.